Merhaba arkadaşlar, hepiniz Abagandus'a hoş geldiniz. Bugün karşımızda ilk defa FIFA on yedide FUT Draft'lar arkadaşlar. Bugün FUT Draft'ta takım kurup ve benim de FIFA on yedi Ultimate Team'de, e, ilk defa, e, maç yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere oyuncularını seç, draft'ı biliyoruz zaten, büyük ödüller kazan diyor. Ve üç yüz FIFA Points karşılığında ilk draft'ımıza giriş yapıyoruz. Haydi bakalım, bira bismillah. Formasyonlar geliyor. Güzel bir formasyon gelmesi en önemli şeylerimizden bir tanesi. Evet, bu formasyon güzel. dört iki üç bir geniş, e, formasyonu. Bu formasyonu kanat olmadığı için maalesef pek tercih etmiyorum ve geriye kalanlarda üçlü defans olduğu için maalesef dört iki üç bir geniş formasyonunu, formasyonunu seçiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, kaptanlar geliyor. Ve tabii ki de Ronaldo'yu alacağız arkadaşlar. Kaptanımız olarak Cristiano Ronaldo bizim ilk FUT Draft'taki takımımızın kaptanı olacak arkadaşlar. Evet, bu, e, şeyleri gösteriyor. Ne denir o? Tutorial tarzında ki. Evet, yine biz rezervelerden başlayacağız arkadaşlar. Bakalım ne tarz bir oyuncular çıkacak karşımıza. Evet, şimdi burada, e, sol kanatımız Ronaldo var. Carrasco'yu pek almayı düşünmüyorum. Çünkü sol kanatta Ronaldo olduğu için. Piszczek'i alabiliriz. Almanya eğer ki kurabilirsek stoperlerimizden veya da orta sahalarımızdan bir tanesine, o olabilir. Ve ben Bellerin de geldi şimdi ama Bellerin çok iyi ama ben Bruno'yu almak zorundayım arkadaşlar. Şimdi de sağ orta sahayla başlayalım asıl takımımızı da dizmeye. Evet ve bu, e, bu bronzlar geldi diyecektim. Gümüşler geldi. Amin Umar'ı alalım. Osmanlı Spor'dan rezervelere de devam edelim bakalım. Rezervelerden daha fazla La Liga tarzında en azından Ronaldo'ya kimya verebilecek bir oyuncu çıkartabilecek miyiz de. Ve sağ orta saha olarak da biraz önce de demiş olduğum gibi Thomas Müller geldi. Aslında, e, Di Maria daha iyi bir oyuncu ama Müller'i almak istiyorum çünkü Piszczek olduğu için orada Müller'i de koyalım oraya. Bir sağ beki de çıkartalım. Belki Lahm falan filan gelebilir. Ama yok, Lahm'ın geleceği yok gibi. Şimdilik de Alex Vidal'i alalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye belki İspanya'ya tekrardan geri döneriz. Piszczek'i koyalım oraya ve şimdi santraforumuzu seçelim. Bir Aubameyang falan filan olursa efsane olur. Chicharito geldi. Alexis Sanchez geldi İngiltere Ligi'nden. Yani kesinlikle aslında Alexis'le oynamak efsane olurdu ve, ee, öyle yapacağım herhalde arkadaşlar. Yani aslında nasıl şey yapacağız bilmiyorum ama Alexis Sanchez'le oynamak kesinlikle efsane olabilirdi. Inform Alexis Sanchez'de, Aduriz de var. Sonrasında Aduriz'e bir bakalım. Sanchez'e bir bakalım. Yani Sanchez, e, kısmen daha iyi gibi duruyor. Yani atakta da yüksek orta.
Aslında Sanchez'i almak çok istiyorum. Yani çünkü daha çok fazla al, aldım. Sanchez'i aldım gitti. Çok fazla ikileme düştüm ama Sanchez'i almak zorunda hissettim bir anlık kendimi. Sonrasında ise burada koyabileceğim yani mantıklı bir açıdan baktığımızda ise Draxler var. Draxler'i koyarsam Müller'le sağlam bir şekilde anlaşır ama Alexis'e hiçbir tarzda link veremeyiz maalesef. O yüzden de bakalım Barkley, Barkley mi daha iyi yoksa Eriksen mi daha iyi diye bir bakalım. Barkley'nin şeylerine bir bakayım. Orta orta atakla defansif. Yüksek orta atak Eriksen'de. Eriksen'de dört tane skill moves'u var. Barkley'nin var mıydı? Barkley'nin yoktu. O yüzden Eriksen'i alalım arkadaşlar. En azından Sanchez'e bir e, kimya vermiş olalım. Şimdi de geldik defansif orta saha seçimine. Evet, burada e, Guys geldi. Güzel bir e, güzel olarak. Guys'ı koyalım. Müller'e de birazcık daha e, fazla bir kimyayı vermiş olalım arkadaşlar. Şimdi asıl önemli nokta bizim Ronaldo'ya kimyayı vermemiz. İstediği kimyayı ona vermemiz lazım. Iborra geldi. Iborra'yı alabiliriz. Kesinlikle. Iborra'yı alalım. En azından Ronaldo'ya bir tane kimyayı verelim. Sol bekte kesinlikle e, bir La Liga sol bekine ihtiyacımız var. Ve Filipe Luis geldi arkadaşlar. O istediğimiz olan sol bek ve Ronaldo'ya birazcık daha kimya verdik diye düşünüyordum ama vermemişiz maalesef. Stoperlerimize geçtiğimiz zaman Hakan Balta geldi Galatasaray'dan. Kolasinac geldi. Sevilla'dan mantıklı olan oyuncu o gibi gözüküyor ve Kolasinac'ı da aldık arkadaşlar. Diğer stoperimizi seçiyoruz. Sergio Ramos geldi. Yani Ramos'la oynamak kesinlikle ama kesinlikle çok isterim. Sergio Ramos'la oynamak ve alacağım da Sergio Ramos'u da alacağım ve Alex Vidal, Alex Vidal'i de şuraya çekebilirim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere zaten Müller şu an yedi kimyada, Geis de yedi kimyada. Bakalım Bruno'yu da belki koyabiliriz o tarafa. Bellerin geldi, Carvajal geldi, Juan Fran geldi. Sağ bek konusuna gerçekten de şanslıyız. Yani Bellerin'i bilmiyorum hani al alayım mı almayayım mı diye. Juan Fran'la birazcık şeye bir bakıyorum. Carvajal'e. Sanki bir bakayım şurada. Yüksek orta.
How everyone gives up.
Carvajal'in şeyleri de yine yüksek orta.
It's a cloudy night.
Ben vallahi kimi alacağımı bilemedim ama Juan Fran'ı alacağım hızından dolayı. Juan Fran'ı da koyacağım buraya yine tekrardan. Çok fazla sağ bek verdi oyun. Birazcık da ofansif bir e, oyuncu istiyorum artık dedim ama hepsi de non-rare geldi. Maalesef. Buradan bu Lestienne e, denilen adamı alalım.
Bruno'yu buraya koyduğumuzda kimyamız daha da artıyor. Ama Müller'in bir kimyası olmuyor. Şimdi yani kaleciyi seçmedik. Onu görmedim. Yani Montoya'yı aslında almak isterim ama Fonte'yi alalım şimdilik. Ve kalecimizi de seçtik. Bir İspanya Ligi kalecisi kesinlikle efsane olur. Hugo Lloris geldi. Inform kartı ve onu almak zorundayım. Hem aynen bizim Fransız stoperimizle de anlaştı. Yine bir La Liga kalecisi gelirse iyi olabilir diyecektim fakat gelmedi. Zaten bir İngiltere'deki kalecimiz var ve onun için ben bir Horn'u alacağım. Belki Almanya'ya dönme ihtimali çok zor ama hiç belli olmaz. Buradan bir Boateng gelirse neden olmasın diyorum ama Boateng de gelmedi. Burada Tonelli'yi alalım. Ya bizim sağlam bir, e, orta sahaya ihtiyacımız var kesinlikle. Ve Drinkwater geldi İngiltere'den ama Jolovocu'yu alalım biz şimdilik. Ne olur ne olmaz diye belki Müller'e tekrardan kimya vermeye zorunda olabiliriz. Vasquez geldi. İtalyan. Thiago geldi. Ve Camacho geldi. Yani Thiago'yu alabilirim arkadaşlar. Thiago'yu alma sebebim ise, e, Ronaldo'ya asıl kimyayı vermek için diyecektim ama Ronaldo yine altı kimyada kaldı. Neden öyle oldu? Anlamadım. Çünkü iki tane kırmızı linki var. Tadic geldi. Evet. Buralarda güzel bir Tadic'i almak zorundayız. Ve son oyuncumuzu da seçiyoruz arkadaşlar. Evet, bunlardan da iyi bir şey çıkacak gibi pek fazla gözükmüyor. Aynen. Belki bu sağ kanat oyuncusu olan Gambiyalı Barrow'u alabiliriz. Hani birazcık daha belki, e, bir kimya alabileceğimizi düşünüyorum. Evet, biliyorum biliyorum. Bunları göstermene gerek yok. E A. Şöyle bir koyduğumuzda evet doksan bir kimyaya ulaştık. Böyle koyduğumuzda sonrasında ise yani Müller'i aslında çok fazla, e, oynatmak istiyorum ama yani nasıl yapacağız, nasıl oynatacağız onu bilemiyorum ama şöyle bir şey deneyebilirim ben. E, Müller'i koy oraya, tamam mı? Sonrasında Jolovocu'yu da buraya koy. Sonrasında ise Piszczek'i al abi. Buraya koy. Bu ikisini yer değiştir dedim ama istenilen şeye gelmedi.
Juanfran'ı koy abi buraya. Bruno neredeydi? Bruno da buradaydı. Bruno'yu da buraya koy. Sonrasında ise buraya da o İngiltere'den çıkarttığımız sağ kanatı koy. Aslında hani Iborra'yı koyduğumuzda bir tane daha kimya alıyoruz. Hani almıyoruz değil. Ama Bruno, Bruno'nun sadece pası ve driblingi, e, iyiymiş. Fiziği kötüymüş. Iborra'ya bir şans verelim. doksan iki kimyaya çıkalım en azından. Şöyle bir şey yaptığımızda kimyamız yine düşüyor. Aslında yedeklerimizi de öyle yani bir tane Tadic'le Müller var sonradan oyuna sokabileceğimiz. Şimdi de teknik direktörümüzü seçelim. Bir İngiltere Ligi veya da İspanya Ligi teknik direktörü gelirse kesinlikle iyi, iyi olur. Böyle yaptığımız zaman doksan altı kimyaya çıkıyoruz. Evet ve doksan altı kimya veren Arsene Wenger'i seçmek zorundayız. İlk draftımız böyle oldu arkadaşlar. FIFA on yedideki yüz seksen bir reytingli bir takım kurduk. Ve ilk maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Rakip bulduğumuzda tekrardan karşınızda olacağım. Ve evet arkadaşlar, rakibimizi buldu. Evet, biz deplasman formamızı giyelim arkadaşlar. O da kendi iç saha olan Valencia formasını giysin. Ve ilk Ultimate Team'deki maçımız başlamak üzere arkadaşlar. Rakibimizin de kadrosuna bakalım. Ronaldo'su var. Sonrasında Deulofeu'su var, Kante'si var, Ramsey'si var, Arda Turan'ı var. Sol bekte, e, Filipe Luis Laporte. Defansa da, e, Mustafi ve sağ bekteki adamı bilmiyorum. Kalede de, e, Courtois'sı var. Güzel bir draft kurmuş ama kimyası bizden birazcık daha az. Formasyonu güzel en azından. Haydi bakalım, bizim de şansımız inşallah yanımızda olur. Ve, e, ilk maçımızı kazanarak drafta başlarız arkadaşlar.
Hello everyone, Tyler here, Alan Smith with me as usual. Welcome to you to today's game. And the match is under the control of Mehmet Yildiraz.
Evet, rakip başlayacak maça.
So here's the kickoff, the game is underway.
Haydi bakalım, gazamız mübarek olsun.
Sit back and enjoy.
Filipe Luis şimdi verdi. Alexis sıyrılmak isterken faul aldı.
Wasn't a booking foul.
Dakika yedi.
Right for the referee to say, yeah, it's a free kick, and you can't do that.
Şöyle bir orta.
They're trying to keep it, but they haven't been able to do that. Here comes the cross. Well, the ball deserved perhaps.
Eriksen önünde kaldı. Eriksen vuramadı.
The defender got there first, though.
Eriksen vuramadı maalesef. dokuzuncu dakikada ilk golümüze çok yaklaştık ama maalesef Eriksen vuramadı.
Contact. Trying to switch on the attacking power in this situation.
Eriksen çok güzel bir pas. Ronaldo. Ronaldo. Boş kale ve gol! Alexis Sanchez atıyor. bir sıfır öne geçiyoruz. Çok güzel bir organizasyon. Ronaldo sıfırdan çıkarttı topu. Alexis Sanchez boş kaleye bir zahmetle atıverdi. bir sıfır öne geçiyoruz FUT Draft'taki ilk maçımızda deplasmanda.
Eriksen.
Sol taraf bomboş. Şimdi verdi Thiago'ya. Thiago, Thiago.
Third. Here's the shot.
Thiago vurdu. Kaleci Courtois kurtardı. Thiago'nun etkili vuruşunda Courtois maalesef ama maalesef başarılı bir kurtarışa imza atıyor. Eriksen açtı.
Heads it to.
Bir kafa dışarıya.
Never be afraid to shoot, but you have Christian Eriksen.
Eriksen çok güzel sıyrıldı. Şimdi Thiago top.
Short passes, they're keeping the ball.
Thiago. Ronaldo. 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 Ronaldo vurdu, top defansa çarptı. Harika çalımlarla ilerledi Cristiano Ronaldo. Ama top maalesef defansa çarpıyor. Eriksen'in ortası Courtois için kolay bir top ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar.
Now the goalkeeper.
İlk yarıda daha üstün olan, daha fazla gol pozisyonu giren taraf bizdik. Ve görmüş olduğunuz üzere de onların şutları da, onun şutları da uzaktan şutlardı ve etkisiz şutlardı. Bir değişiklik yapabiliriz. Thiago birazcık yoruldu. Thiago'nun yoruna Bruno'yu koyacağım arkadaşlar ve Thomas Müller'i de Barrow'un yerine koyacağım arkadaşlar. İkinci yarıda da bir veya da daha fazla gol bulup bu oyunumuzu devam etmek ve ilk maçımızı kazanmak istiyoruz.
Here we go, the referee got his whistle. We're off for the second half. Bruno.
Şimdi çok güzel geldik oradan. Ronaldo. Ronaldo çekemedi topu Ronaldo.
Flag up, it's a corner because of it.
Çekemedi topu Cristiano. Kafayla indirdi. Müller. Alexis vurdu kaleci. Alexis vurdu yine kaleci. İnanamıyorum. Alexis neler kaçırdın. Alexis neler neler kaçırdın Alexis. Alexis Sanchez neler neler kaçırdın Alexis.
Ronaldo broken that up.
Hoca faul. Hoca faul vermedin ya.
Bravo Lloris. Oradaki hata yaparak birazcık yanlış yaptık. Eriksen'de birazcık sanki yorulma görüyorum gibi. O yüzden Tadic'i Eriksen'le değiştireceğim. Müller'i forvet arkasına çekeceğim. Müller çünkü uzaktan iyi şutlar çekebilen bir oyuncu.
It's a corner.
Abi niye?
Out. Arda Turan! Well, no complaints here to start the equaliser.
Yani golü yedik yani iyi yedik, sen golü ye.
The team that have conceded, I think they've recognised that they've been on the receiving end of much of this game.
Başka türlü olmayacak bu iş dedi. Golü yedik. Baskıyı kıramadık.
But they were hoping they could hold on. They haven't been able to do that. And now they'll be concerned as to whether there'll be another goal in this match, and it will see them beaten. Working hard just to see put them in front.
Çok güzel bir pas. Tadic. Tadic vurdu Courtois.
Stop.
Allah'ım ya Rabbim Tadic.
That will be a corner.
Tadic onu kaçırmaman lazımdı be oğlum.
Müller!
Müller. Önünde kaldı. Alexis. Alexis ve gol! Öne geçiyoruz tekrardan. Şans bu sefer bizim de yanımızda. Şans bu sefer bizim de yanımızda. Burada bir hata yaptı rakip ve Alexis yakın köşeye plasiyi vurarak bu hatanın yapılmayacağını, yapılmaması, yapılmaması gerektiğini ona hatırlatıyor. Bravo Alexis Sanchez.
two one.
Tekrardan öndeyiz.
Your mind changes with the seasons when I ask, oh, you give me
Juan Fran.
Juan Fran yürü. Yürü Juan Fran.
Into the attacking third.
Juan Fran orada onu yapmayacaksın abi. O hatayı orada yapmayacaksın.
And he's got the ball now. Moment. Well, this attack got a bit of menace to it.
Çok güzel bir pas. Tadic. Tadic yapma Tadic.
Counting down towards the end of the ninety minutes.
Tadic yapılacak bir hata değil o.
Nine minutes. The board has gone up to indicate three added minutes. Should be.
Iborra vurdu Courtois. Boş kaleye. Olmadı. Üçüncü gole de çok yaklaştık. Ronaldo'nun vuruşunda topu çizgiden çıkardılar.
Need to try and get the ball back now.
Ve maç bitiyor arkadaşlar. FIFA on yediye, FIFA on yedi Draft'ta, FIFA on yedi Ultimate Team'e kazanarak başlıyoruz arkadaşlar. Rakibin nasıl oynadığını e, bilmiyordum ve ikinci yarı bunu öğrendim.
Play his teammates.
Birazcık o pozisyondaki o faul beklediğim yerdeki hata yapınca birazcık e, baskıya maruz kaldık ve golü yemek zorunda kaldık maalesef arkadaşlar. Ama görmüş olduğunuz üzere bitiriciliğimizi ve iyi oyunumuzu devam ettirdiğimiz tarzda kazanmayı bildik arkadaşlar ve ilk galibiyetimizi aldık. Hem Ultimate Team'de hem Draft'ta hem de bu videonun başlangıcında arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Ee, çünkü sizlere yetişmek zorunda olduğum bir kariyer videosu var, onu montajlayacağım ve onu size atacağım. Arkadaşlar bir dahaki bölümde Tamam, yani elimizden geldiğince ne kadar devam edebiliyorsak bu drafta edeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abagandus'tan ayrılmayın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Eğer ki videoda keyifli zaman geçirdiyseniz, videoda eğlendiyseniz lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalımızı da ilk defa görüyorsanız abone olmayı da kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.